Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Geliyorlar, az kapat.
Kapatmayacağım. Geliyorlar dediği arkadaşlar şu iki insancığı söylüyor ya. Ya çabuk söyle.
İnsanların özel alanına. Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ilk kez vlog videosu paylaşıyorum. Çünkü daha...
Yaklaşıyorlar.
Gerçekten mi? Ön kameradan mı bakıyorsun?
Yok. Şaka yapıyorum.
Ama yaklaşıyorlar.
Tamam söyle.
Uzun bir aradan sonra ilk kez YouTube ay, vlog videosu çekiyorum. Bunun sebebi ise artık kanalımda işte şu an yaklaşıyorlar. Kapat. Herkese tekrardan merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Az öncekiler yaşanmamış gibi baştan bir giriş yapıyorum. Uzun bir aradan sonra ilk kez vlog videosu paylaşıyorum. Bu yüzden çok mutluyum. Çünkü ben vlog videolarını çekmeyi çok seviyorum. Neden vlog çekmiyorum? Çok kısa bir şekilde ondan bahsedeyim. Çünkü kanalımda artık konseptli, yani konulu videolara ağırlık vermek istiyorum. Ama aslında bu kanal vlog kanalı olacak. O yüzden bu aralar böyle bir içerik yapmayı düşündüm. Kenara gel. Araba geliyor.
Çok da düşünceli bir YouTuber'ım.
Kameramanımı evet riske tamam. Şu an açı nasıl, ışık nasıl?
Güzel güzel. Ben onu ayarlıyorum, sen rahat ol.
Tamam. Ee, ne diyecektim?
Kanalına konseptli videolara ağırlık veriyorsun. Evet Hilal Hanım.
Yani kanalımı konu ağırlıklı ilerletiyorum fakat daha sonrasında vlog ağırlıklı olmaya devam edecek. Eğer fark ettiyseniz haftada üç video atıyorum. <laughs> Biliyor musun?
<laughs> Evet, biri geliyor. <laughs> Tamam arkadaşlar, çok uzattık.
Şimdi bizim de bilmediğimiz bir kafeye doğru gidiyoruz. Artık nereye karar veririz bilmiyorum. Gittikten sonra tekrardan kamerayı açarım. Cadde elli dörde girişi yaptıktan sonra şuraya yeni bir Watsons açılmış. Hatta dışarıdan da giriş yapılıyor. Şuraya da Polo açılmış. Şöyle. Gayet büyük. Hayır, o Polo'nun devamı. Gayet büyük, güzel olmuş. Vardı ya burası, ışıklandırma yapılmış. Öyle tekrardan mekandayız.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this.
Can't be picking up the pieces, fixing scars from theirs.
Cadde elli dördün bu ışıklandırmaları çok güzel gerçekten. Hem burayı aydınlatıyor hem de görsel şölen. Çekelim. Şurayı <laughs> kameraman müdahale ediyor. Şurayı yıldız yapmışlar. İnsanlar burada fotoğraf çekiniyor. Şimdi bu yıldızdan geçip dilek dileyeceğiz. Allah'ım YouTube'um yirmi bin olsun. Burayı daha önce çekmemiştim dönerken. Şimdi dönerken size göstermek istedim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle ışığı da ayarlayalım. Bu kafenin içerisi de çok güzel ve burası çikolatalı, yani tatlı.
Çikolatalı mı? <laughs> Kahve çikolatalı arkadaş.
Kaza mı oldu? Burası tatlıcı. Sakarya'ya gelirseniz buraya gitmeden kesinlikle evinize gitmeyin.
Ya nasıl bir cümleydi ya?
Ya ne diyeceğim?
Buraya uğramadan kendi memleketinize gitmeyin arkadaşlar ya.
Ya Allah kahretsin, ne değiştirdin ya? Kendi memleketini değiştirdin sadece.
Gitmeden dedi.
Ya bir videoda kavga etmeyelim ya.
Gitmeden. Ver ben çek.
Tamam tamam şu an değil. Sen çeksene bir. Şu an Cadde elli dördün içerisinde olan bir tane kafeye geldik. Çok sesli konuşamıyorum çünkü içerisinde insanlar var ve
Çok kalabalık şu an.
şu an çok yok yok o kadar da değil ama çok da sesli konuşamıyorum.
Herkes bize bakıyor.
O yüzden çok kısa bir şekilde bu bilgilendirmeyi vereyim dedim. Bir de kafeyi çok az bir şekilde göstermek istiyorum. Bilgilendirme yapacağım.
E bir bekle.
Bilgilendirme yapacağım ben. Klibimiz bittiğine göre çok kısa bir şekilde bilgilendirme daha yapayım. Kahveleri çok pahalı.
Ve karamel macchiato'su güzel değil.
Çok kötü hem de. Karamel şatı.
Sokuştursana.
Ben öyle şeylere karşıyım. Bir ta- şaka şaka. Söyle.
Kafede oturuşuna bakın arkadaşlar.
Ya gri çoraplarımı gösterme.
<laughs> Ne olacak?
Kamerayı sallıyorsun. Kamera, yeni kameraman aranıyor. Kameramanımı işten attım. Zaten yaklaşık bir aydır olmayacak kameramanım.
Yo.
İzlenenler seri like.
Buraya set set post efekti koy.
Tamam. Tamam koyacağım. Nemli bir saçla dışarı çıkmanın en kötü yanı ne biliyor musunuz? Montumun bu olan şapkasını takmak. Ee, size bakarak konuşamıyorum çünkü etrafı kontrol etmem lazım. Şimdi ev yemekleri yapan bir yere doğru gidiyorum. Çünkü karnım çok acıktı. Aynı zamanda da Ereğli'ye gideceğim için eve bir şeyler de alamıyorum. Oraya gidince size çekeceğim. Yolda daha fazla konuşmayayım çünkü görüyorsunuz yol kenarındayım.
Birazcık yemeği değerlendireyim. Of, hiç size bakamıyorum gerçekten. Birazcık yemeği değerlendireyim. Hiç beğenmedim. Yani pilavlı cacığa lafım yok ama et yemeği bence hiç güzel değildi. Ben ette yağ görmekten hiç hoşlanmam. Tadından da hoşlanmam. Ama kötüydü bence yemek. Bir daha gider miyim? Gitsem bile et yemeklerini yemem muhtemelen. Zaten et yemekleri de ev yemeklerine göre çok çok pahalı. Fiyatlarını çok yükseltmişler. Burada okurken <laughs> dört beş senede sadece iki kez gitmiştim. Ama bilmiyorum bir daha gider miyim? Şimdi size yurdumuzun köpeğini göstereceğim. Bakın şurada. Max. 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 Buradayım, gel. Gel. İyi görüşürüz. Şimdi ağzına bir şey alacak ve oyuna çağırıyor. Ay. <laughs> Benim inmeyeceğimden o kadar emin ki artık benden umudu kesmiş. Asla buradan yukarıya doğru çıkmıyor ve gelen erkeklere havlıyor. Bu da yurdumuzun köpeği hakkında bilgi.